Oğlum bir sigara ver bana, kült Ablası versin. Alo. Selamun aleyküm. aleyküm. Hadi abi nasılsın? İyiyim abi seni sormalar? Allah razı olsun. Nasıl abi oralarda durumlar? Abi, valla ben bir şey söyleyeyim. Bugün Cemil Çiçek de bir açıklama yaptı. Yani her satırı bir diyerek kazgılıkları soruşturma başlatmalarını ifade yani etmemiz Ama En önemli şey, ee, senin için bugün kendi kendime harekili yapmış olmaz. Allah da abi diyorum da Allah vardı abi Allah vardı. Ya abi vallahi bunlar Gayretullah savaş açtı. Yemin ediyorum Gayretullah savaş açtı da. Ya bu kadar zulüm abi arşı aleme ulaştı ya. Yemin ediyorum buraya kurtuluyorum. Şey, eee o kulaklığı şarjda koyun. Saygı Öztürk'e o konuşmayı yapması Bugün gün boyunca o konuşuldu şeyde sosyal medyada. Aptal herif diyor ki biz olmasak buraya mafya çeker. Sen nesin? Emekli değil misin lan? De senin ne özelliğin var? De ama o en çok bizim Çin'e şey buluyor. Darbe buluyor. Yani diyor ki bu da asayiş yok ben sağlıyorum. Ya abi sana bir şey söyleyeceğim de. Ya abi bizi bir arkadaş aradı ama bizim. Ak, yakınımız dedi ya arkadaş dediği şey söylüyor dedi. Hani benim üstüme çok geliyorlar. Ben bir şeyler hani böyle ufak tefek söyleyeceğim. Kusura bakmasın. Dedim tamam. Bir e gün bir açıklama yaptı. Interpol kararı. Evet. Tamam. Devlet. O bu suç örgütü. Ya abi ertesi günü şey dedi ya. Pislik mafya babasını. Bu deli mi abi? Yani bu ne diyor abi ya? Vallahi abi ben bir şey söyleyeyim ben anlamadım. Ben dün şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim sadece sen atlıyorsun Yani. Ben dedi e, yani hiç AK Partilerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun? Ne dedi abi? Hiç. Yani cevap vermedi. Ya abi bu adam sana sevgilemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz 5 ay önce söyledi Süleyman'a da söyledi. Ama burada bir strateji mi uyguluyor? Başka bir şey mi Abi pislik diyor ya. Ben iki tane kızım için dünyayı ateşe veriyorum. Herkes araya girdi. O kızı çocuk arkadaşları okulda demeyecek mi benim kızlarıma? Pisliğin kızları diye. Ben pis miyim abi? Bu deli mi abi? Anlamadım ki abi. Vallahi abi ben ee, şöyle söyleyeyim sana. Öyle bir durum ki, öyle arada kalmış durumdayım ki aklım Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum. <laughs> yani, Ama yani, abi sen... delikanlılıkta böyle bir şey var mı abi? Ya, ya, ya. abi, ya, abi biz şey... onun için bak, öbür bak. damat böyle Berat böyle düşman olduk da benim akrabalarım bunun yanında İllere bunu sokmuyorlardı abi genel başkanla oynadığında kim gidiyordu benim akrabalarım ya 6 ay nöbet tuttu hep yanındalardı. Bu kadar emek var abi o benim dönüş biletim diye. Arayanlar ne diyor abi? Abi ben herkesi tersliyorum araya girmeyeceksin ama Süleyman. Hayır hayır bizim arkadaşla ilgili araya ne diyor? Abi kimse anlayamadı ki ya hani Nisan'da dönüyorduk abi biz bu deli mi? Bizim dönüş biletimiz abi her şeyi onun üstüne yatırdık ya. Anlam veremiyorum ben abi. Onun yüzünden düşman olduk daha abi biz bu adamlarla. Şey. Biliyor da abi sen yaşadın süreci daha abi hepsini biliyor. Tabii, tabii, tabii. Ben anlam veremiyorum ya biz stratejiye başka bir şey yani abi. Abi yani... böyle strateji olur mu pislik ne abi ya benim kız çocuklarım var ya erkekleri boş ver kız çocuğum var abi ya. Kız çocukları abi, ufacık çocuklar, oku, hepsi internete giriyor. Benim kızıma demeyecek mi senin baban pislikmiş diye? E ben ne dedim? Kızlarım için dünyayı yakarım dedim. Herkes araya girdi, herkesi tersledim. Şimdi bize pislik yaptı abi ya. ben anlayamıyorum. Ya ben çözemedim açıkçası. Ben sana şöyle söyleyeyim, sen haklısın. Sen abi namuslu adamsın. Sen namuslu adamsın abi. Hakkı bir sorabilir miyim? Bak şey de e, bu haberlerin kullanılmasında da hiç geri adım atmıyor. Yani onu da söyleyeyim. Uyarı da geldi ya. Kimi kullanıyor? Kimi kullanıyor? Kullanmıyor mu? Abi ben buna yarın dalarsam kusura bakma hakkını helal et. Yok yok ben, ben hiç şey yapmıyorum abi. Vallahi yenilecekler abi. Bunlar zalim oldu artık. Billahi yenilecekler ve yarın buna ben dalacağım abi. Yani benim e, sana söyleyecek bir tek bir satırım yok abi. Öyle bir ben öyle bir şeyde rica da bulunmam. Bulunmam. Sen iyi düşün, iyi taşın. Cepheyi geliştirmek adına e, çok Ya abi cephe adına... istediği yere gitsin Ya Vallahi diyorum ha musallaha şey taşı hiç umurumda değil abi. Ya ben kız çocuk babasıyım abi ya. Kız çocuk da abi ya. Hadi erkekler neyse abi kız çocuk bu abi, ya. Onların anlamadığı bir şey var bak. Onlar zannediyorlar ki sen başka bir şey. Hayır abi ben, ben şey de söyledim. Arkadaşım söyledim mi? Çocukları için söyledik Yani bu atmasın tek sebep kız dedi. Abi ben kızıma aşığım. Allah'a yemin olsun tüm dünyayı ateşe veririm dedim vereceğim. Daha yeni başladık. Ama olmaz da abi. Namuslu adam yapmaz da. Vallahi yenilecekler. Bak göreceğin hadi abi rezil olacaklar. Benim sana söyleyecek bir lafım yok abi. Bir tane çay adı abi. Yani ben bu konuda seninle dostluğuma devam ediyorum. Kırılmam da onu net söyledi. Bu e, yani öbür tarafta da bir şey yap, söyleyebilecek bir daha değil. Mi? Sen nasıl istiyorsan öyle yap, ben sana kırılmam ya. Yani. Allah senden razı olsun abi, sen namuslu adamsın. Allah evet, senden razı olsun. Kendine çok iyi bak abi, öpüyorum Canım seni. Sinir. Allah emanet. Şey yapma, moralini bozma. Abi ne bozayım ya. Neyzen Baba bir şiir yazmış ya abi mebuslar için. Bizim arkadaş için yazmış herhalde. Ya bu adama bizim babasıyla 30 senedir dostuz abi ya. 30 sene öncesinde. Ya olmaz abi ya. Vallahi olmaz ya. Ya 20 senedir biz bu adama yatırım yaptık. Nisan'da dönüyorduk abi ya. Bu nasıl bir şey abi ya? Nisan'da hani her şey değişecekti bu ülkede. Hani seviyordu bizi abi bu adam pislik ne ya abi ya pislik diyor ya. Suç örgütü lideri ya nefret ediyorum küfür ediyorlarmış gibi geliyor ama onu kabul ettik diyelim de pislik ne abi ya. Çok abi. Ona gerek yoktu yani açıklama yapıyorsan yap. Ama ona gerek yok. Pazara mı band? Yeni, yeni kayıt pazar mı? Yok abi, ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Abi, Allah'a emanet ol. Seni çok öpüyorum. Canım Kendine sen. iyi bak. Çok Öpüyorum seni. Süleyman dosta selam söyle abi.